Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Bugün bayağıdır beklediğim, yani aşağı yukarı böyle bir, bir ay gibi bir süredir beklediğim bir silah alacağım bugün. Markete gelmiş, bilmiyorum yani, baktım baktım gelmiş, yani bir baktım gelmiş. Hemen onu bakalım. Hangisi olabilir abi sizce? Şöyle bir bakın. Hangisi olabilir sizce? Buldunuz mu tahminde? Evet. Doğru cevap Anomali Phantom. Neyse bugün bunu alacağız. Bilmiyorum yani. Özellikle şu rengi benim çok hoşuma gidiyor. Fenerbahçeli yani bildiğiniz üzere şöyle bir yakınlaşalım. Sarı, şu lacivert. Şurada da böyle bir mavili beyazlı bir ışık var. O da artık tüp mü diyeyim, ne diyeyim ona. Boru gibi bir şey. Neyse abi bugün bunu alacağız. Bilmiyorum, diğer renkleri de böyle güzel. Kırmızı mırmızı bir yer. Hatta kırmızı da değil, bu turuncu. Ateş rengine benziyor. Ateş gibi. Normalde bu şekilde. Bugün bunu alacağız. Full yükselteceğiz abi. Abi baksana şuna ya. Uf, silah ateş ediyor. Harbiden çok O P. Çok güzel daha doğrusu O P dedim. Doğru olmuyor da. Şey de böyle yani silahın dışı. Bu geliştirme yap-, yapılmamış hali. Alacağız abi bugün bunu. iki bin yüz yetmiş beş V P'ye Allah'ın izniyle şap aldık. Kaplamayı kullan. Zaten benim biliyorsunuz Phantom'um yoktu. Vandal almıştık. Phantom'da sadece bu dandik Vakur Phantom, Phantom vardı. Heh, konuşamadım. Vakur Phantom vardı. Bugün abi bunları açacağız. Ama önce görsel efektleri açalım. Aç abi. Gelsin. Alışveriş tamamlandı. İkinciyi açalım. Animasyon. Gelsin. Gel. Başka ne kaldı? Özel bitiriş. Özel bitiriş nasıl? Onu göstereceğim ben. Nasılmış? Şöyle bir bakalım. Bakamıyoruz oradan tabi. Heh. Yani bakalım abi. Özel bitiriş zaten ben göstereceğim farklı renk üzerinde. Şöyle bir delik oluyor orada, bir <laughs> delik var. Neyse. Onu da alalım. Hoppa, aldık. Alışveriş tamamlandı. Şimdi ne yapıyoruz abi? Diğer renkleri açıyoruz. Bende şu an yüz on Radyant var. Evet, yüz on Radyant. Şu rengini açacağız abi. Fenerbahçeli olduğumuz için diğer takımlar kızmasın bana. Neyse abi. doksan beş kalmış. doksan beşe aç bunu. Alışveriş tamamlandı. Bir de bu kırmızıyı açalım abi. Güzel. Bu renk de güzel. Alışveriş tamamlandı. Bize kala kala altmış beş V P kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Biz bunu kullanacağız.
Alıştırma yapalım. Her rengini bir deneyeceğim abi. Önce bir normal rengini deneyelim. Normal rengini alayım ben bunu. Tamam. Normal rengini zaten biliyorsunuz ya. Onu almama gerek yok. Zaten demin göstermişler onu. Önce bir şu Fenerbahçeli skin'i kullanalım. Evet. Poligona girdik. Hadi gir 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 gir. Niye bu kadar geç giriyor poligona ya? Sky seçelim şuradan. Seçtik mi abi? B'ye bas. Şu Phantom'a tıkla abi. Bayağı güzel ya. Baksana. Bilmiyorum, şöyle ışıklı bir ortamda daha da canlı görünüyor. Şöyle Bir ölüm maçı gireceğiz. Bakalım Phantom'la nasıl oynayacağız. Hadi abi gir. Gir. Sky'ı seçelim. Abi bu da bu, bu şekilde. Şöyle bir açalım bunu da. Abi şey mi bak, buna sanki bir tık daha yakıştı bu anahtarlık. Bilmiyorum da. Bana öyle geldi. Çat. Çat. Şap. Çat. Çat. Yani o ucundaki renk de ona göre değişiyor, silahın rengine göre. Bilmiyorum, ben genelde Phantom almayı bir tık daha tercih ediyorum. Çünkü bayağı hızlı atıyor abi. Şuna bak. Bak şuna bak. Şurada göstereyim. Bak. Hem otuz mermisi var. Vandal'a göre tabii yakından daha iyi. Ama uzakta Vandal kadar iyi diyemem. Ama yakında Phantom her türlü alır. Uzakta Vandal tek atıyor çünkü. Bu şekilde böyle bir... Bu karanlık da daha bir daha güzel oldu ya. Biraz daha güzel oldu. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Hayırlı olsunuzu alırım. <clears throat> Hemen abi oyuna geçelim. Oyuna geçmeden önce inşallah bu videoyu beğenen herkese bu silah nasip olur. Daha da iyisi nasip olur inşallah. Lafı daha uzatmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup, olup bildirimleri açabilirsiniz. Hemen ölüm maçından devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çektim ben silahımı abi. Şurada rampada bir adam vardı ama atlamış aşağı. Sen nereden çıktın abi? Yumurtadan mı çıktın? Nereden çıktın? Nereye gidiyorsun? Git sen, boş ver. Hoppa hop. Abi şu eline çekişi bile çok güzel. Bak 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 bak.
Şunu alalım, şunu da alalım. Yok. Aşağıda adam var, hadi gel abi. Sen gelmezsen biz geliriz. Sen de öl, öl sen de.
Rüzgar, yolu göster.
<clears throat> Neyse abicim.
Çok eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz. Hepsini dans ettireceğim bak. Hop bir. Hop iki. Arkamdan gelen olmazsa üç de gelecek. Tombik.
Karşılaşma bulundu.
Abi çık hadi Hürrem ağzına. Hürrem Sultan.
Ejderim var. <clears throat> Anomali var. Daha ne olsun ya. <clears throat> Aleykümselam.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam lan.
Lan bana hayırdır oğlum?
Ya arada bir boş yapma, hadi gel de reko girek.
Abi ya Umut da girmesek.
Oğlum oynatıyor silahı ya.
Sadece düşük ranksın diye sen de giriyoruz yani yoksa.
Ha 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 Umut komiksin kanka.
Eyvallah kanka.
Amına koyduğumun topu.
Ya bu sezon bayağı kastım. Gümüşten bayağı oynadım bugün.
Arda kanka.
Sonraki sezon altın, ondan sonraki sezon plat.
Hani bu operatörle zıplayarak pik atma var ya.
Söyle. Ee?
Ona çalışıyorum da kanka.
Oo tavuk.
Yani hiçbir boka yaramıyor.
Ee? Ee?
İnsanlar falan yapıyor da bence aşırı gereksiz bir şey.
Sen yapamazsın onu ya.
Kanka yapıyorum, çok güzel yapıyorum da yani havadayken vurabiliyor.
Mehmet abi anomali mi aldın sen nerede?
Aynen.
Evet, Fenerbahçelisini kullanıyormuş. Aa!
Fenerbahçe'de hangisi lan? Fenerbahçe'de hangisi?
Aynen yavrum.
Alo.
Kanka şey, sarı çizgileri olan var ya.
Mehmet abi Fenerbahçeli olmazsın ya.
Ne ya, FETÖ Saraylı mı olacağım senin gibi?
Ya sen hangi, hangi takımlıyım ben abi?
Hangi takımlısın? Galatasaraylı mısın?
Oy!
Evet abi.
Eee tamam.
Umut sen hangi takımlısın?
Ben Galatasaraylıyım.
Geldi. Oyun bitti. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız bildirimleri de mutlaka açabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.